Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doğan, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün mükemmel bir içerikle karşınızdayım. Malum PUBG Mobile Lite bitmek üzere, oynanmaz bir hal almışken dedim abi PUBG Mobile'in eski videolarımızı izleyelim. Eskiden nasıl oynuyormuşuz? Eskiden oyun nasılmış? Bunu bir görelim istedim ve azıcık duygulanalım istedim ya. Çok mu şey istedim? Eski videolarımıza bakacağım. Bu arada izlediğimiz videoların çoğu gizli de bazıları çok çok eski videolar. Aranızdan bu videoları hatırlayan varsa yorumlar kısmına ben şu sahneyi hatırlıyorum falan yazabilirsiniz. Ama video geçmeden önce güzel bir duyurum var. Arada benden PUBG Mobile videosu istiyordunuz ama Bay Doğan Lite kanalı olduğu için izlenme düzenini bozmak istemiyordum. O yüzden ikinci kanalımız vardı biliyorsunuz. Açıklama yorumlar kısmında linki var ya da UNF Doğan yazarak bulabilirsiniz. Bu kanala her gün 13.00'da yeni PUBG Mobile videosu atıyorum. Eğer hala abone değilsen açıklama yorumlar kısmına gidip abone olursanız sevinirim. İzlemek isteyen, PUBG Mobile videomda destek vermek isteyen olursa dediğim gibi linki yorumlarda ve açıklama kısmında var. Her gün 13.00'da oraya mobile videosu, 16.00'da da Baydoğan'a live videosu gelecek. Şimdi ne yapıyoruz? Direkt eski bir videomuzdan geçiyoruz. Gizli de bir video. 28 kilo almışım ve eski Rozhok'ta atıyoruz bunu. Bakın şöyle tam ekran yapayım. Kalitesi değişti ama eski cihazımız çok kötüydü. Yani o zamanlar yani yapacak bir şey yok ama başlatacağım. Bak burada enerjimizi içiyoruz. Çatıda bir tane adam var. Adam 10 metre önünde sen scope açıyorsun ya abi. Şu oyunun şu güzelliğine bakar mısın ya? Bu arada eskiden tabancanın görünümü bu şekildeydi. Sonradan şu anki haline geldi. Bitirdik bunu. Buradan da itibaren izlememin sebebi biraz sonra güzel bir 1 vs 4 atıyorum. Onu izleteceğim sizlere. Bak bak bak. Eğimi görüyor musun abi? Nasıl sabitliyor? Bak bak sağda adam. Çok açıktan rush atıyorum. Bu devirde bile hala açıktan rush atıyorum ya. Bir akıllanmadım. Güzel. Onu kaldırmasına izin vermiyorum. Güzellikle de onu da almayı başarıyorum abi. Bence güzel bir 1 vs 3 burada. Gene açıktan rush atmışım. O zamanlara göre bence güzel. Hatta bu devirlerde biraz sonra yonlayı göstereceğim. Birileri Avrupa birincisiydi ama kim bakalım. Devamında ne oluyor merak ediyorum. Bakmadım çünkü hiç hatırlamıyorum. Ne yalan söyleyeyim arkadaşlar. Çok eski zamandı çünkü. Şöyle bakıyorum. Baba gene bizim mekana gelmişim.
Adam bayağı sağlam vurmuş lan ama bana. Bu arada saatte ve yeni abone olma şeyi var. Hala abone değilsen bak kardeşim, bu kanalda abone olmayı unutmazsan sevinirim. Rush atacağım ama can basacağım büyük ihtimal burada. Çünkü bu canlar rush atılmaz o zamanlar. Çünkü silah hasarları şu an düşük ya. O zaman bir şarjör boşaltıyorduk. Siz düşünün, daha beterdi. Kral onu da bayıyor. 61 Dino bot herhalde. Sonra çatıya çıkıyorum. Bunu da bayıyorum burada. Aa, bunu da baymışım. Biri daha gelmiş. Babaya bak ya. Drop shot attığı kısma bakar mısın ya? Allah kahretsin oğlum. Helal olsun ama bak bunu güzel almış. Drop shot iyiymiş ama silah hasarları düşük olduğu için acayip saçma şekilde gözüküyor. Ama onu da vurmuşuz. Güzel. Daha sonrasında bu adamı da vurmuşuz. Falan şöyle 28 kill'i nasıl almışım diye bakacağım. Bu adamlar bot büyük ihtimal. Çünkü o zamanlarda oyunu fazla oynayan oyuncu yoktu ama Y'de vardı tabii. Bir kişi kalmış. Karşıda yatıyor. Baba onu da vurmuş ve 28 kill'lik mükemmel bir win almışız. Adis'in çorba parası çıktı. Baydogan YT abi. Eski zamanlar güzeldi diyoruz. Ve bu videomuzu burada bırakıyoruz. Hemen yeni videoya geçelim. Bak sağ alttaki videoyu görüyor musun? iPad Pro 90 FPS testi almaya değer mi? By UNF Doğan. Hemen git izle. Burada da küçük çaplı bir turnuva yapıyoruz. Bu videoyu hiç paylaşmadım. Nasip olmadı çünkü niye paylaşmamışım bilmiyorum. O zamanlar oda kartı falan da yok. Biz 3 ekip Discord'dan anlaşıyoruz. Aynı maça denk geliyoruz ve aynı maçta birbirimize fight atıyoruz ve bakalım neler oluyor. Bak burada kafa atacağız, tamam mı?
Alacaksan sağ taraftan da al istersen.
Bizimkiler çok yanlış bir şey yapıyor burada. Taşa çarpıyor abi.
Arkaya doğru çık kanka. Bas.
Alo. What?
Abi o ne?
Oğlum sunucu gitti.
Buraya gelmen lazım.
Ya baba bakar mısın ya? O zaman da 1 ve 3 atıyor abi. Turnuva murnuva demiyor, geçiriyor herkese ya.
Bir dakika şunların güven.
Ya sen nesin be? Hayat kurtaran Bay Doğan mısın abi? Bu arada Sarı İmleci de gördüğünüz arkadaşlar, bu sarı imleç o zamanlar özeldi.
Ne oyun bitti.
Sonradan kaldırdılar oyunu. Bak smoke mumak atıyor, kaldırıyor. Burada bir iki bir temizliyoruz. Çok güzel şekilde. Sonuncusu nerede?
Ha.
Bilmiyorum ama bu botmuş. Tamam, bunu vuruyorum ama yetmiyor. Çünkü daha fight'ımız devam ediyor.
Da burada.
Bak ondan sonra bize basıyorlar.
Araba alma.
Aa, terbiyesizlik yap bak.
Arabayla geliyorlar.
Abi çok güzel.
Benim ekibi arabayla rush atmış ve gene bizimkileri baydı gibi
Buraya geliyor.
Mükemmel.
bitiriyor.
Çok güzel oynuyoruz. Çok güzel.
Leon'un da canı çok az.
Aferin abi. Bir önünde bizine.
Benim canım full abi.
Abi.
Ben hemen şöyle az geri çekiliyorum. O zamanlar bile yakın temasla hafif makineleri kullanıyoruz tabi.
En arkada gene bekliyor. Bunlar da bana geliyor. Başka adam yokmuş gibi. <laughs>
Çok iyi.
Orada birini bayıyorum abi.
Bir baygın daha.
Hemen finishliyorum bir tanesini.
Asım abi bana doğru gelsene. Buraya.
Birebir mi kaldım burada? Baksana gene tüm ekip bayılmış.
Ne oluyor mu?
Ben hayattayım ya. Abi yeter artık. Yapmayın böyle, gözünüzü seveyim. <laughs> Asım o Helios bu arada. Eski nick Helios'tu. Bana doğru geliyor. Ben de onu kaldırmaya hemen koyuluyorum sanırım. Kaldırıyor muyum? Tam hatırlamıyorum ama.
Enemies ahead.
Kaldırıyorum büyük ihtimalle. Şöyle bakalım. Aynen. Sonra rush atıyorum. Güzel face to face atıyoruz burada. Arkadaşına eline koluna sağlık diyorum ama o zamandaki Baydoğan da yine Bay doğan abi.
Labi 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 labi.
Baydoğan'ın ismi yeter. O zamanlar kralımız Epic arkadaşlar. EPC yani.
Tutsanız da bir onu tutsanız olmuyor mu arada?
Bir farklılık yapmıştık. UNF'den dönmüştük. Sonra mobilde böyle bir klan olduğunu anlayınca hemen eski nickimize döndük. Burada Leon'u kaldırıyorum. Doğru. Tamam. Bir saniye. Baba bak. Baba bak. Birini baydım ha. Nasıl baydım ama? Ya. Hemen onu da vurmuşum. Çok güzel şekilde 1 ve 2 atmışım ve gene win'i takıma getirmeye çalışmışım herhalde. Şöyle face to face atıyoruz. Aa, ölmüşüm.
Ya hayır ya abi böyle.
<laughs> Bu arada bu profil resmini hatırlayanlar var mı? Sol üstte görüyorsunuz. En eski Bay Doğan abi. Mavi lacivert Bay Doğan. Sen hatırlıyorsan kalbim sende. Burada sonra bir maçta atıyor muyuz bilmiyorum ama bir bakacağım. Sanırım atmıyoruz. Atıyormuşuz pardon.
Ya bunlar mafya lan.
Stadyumda yine.
Tamam.
Bizim mekanda fight atıyoruz.
Çatıya çıkak mı ya?
Olaya bak ya. Bizim mekanda. Karşı tarafta çatıda
Burada. Bayağı vurdum ben.
bayamamışım. Bayağı az canı var ama. Baba bak baba.
Bir düştü o can basıyorum ben.
Ne yapıyorsun lan?
Helal. Hadi gel dalalım dalalım abi. Gel, gel dalalım.
Aslında baymış onu.
Go go. Bir kaldı herhalde.
Bu arkadaş sanırım AFK kalmış.
Bir üstte.
Aynen.
Enemies ahead.
Bana gelirim diye bekliyorum. Gelmeyince bunu bayıyorum.
Tamam tekrar.
Burada gene sanırım tek başıma takımı taşıyordum.
Bitiriyorum ben.
Bak Leon bayıldı orada. Birebir kaldım.
Geldim geldim geldim.
Ölürsem kaybedeceğiz. Arkadaş ona finish atmaya çalışırken yine zamanında gelip hayatta tutmaya başardım.
Finish it. Güzel güzel.
Güzeldi abi. Güzel bir fight atmışız yine burada.
Tamam tek bir takım kaldı ya.
Her ekibin eline koluna sağlık. Bu videoyu kimse bilmiyor arkadaşlar. Çünkü gizli de yani bir görüntülemesi bile yok.
Oh bende de
Sonrasında oynuyoruz zaten.
Dalan dalan.
Burada normal klasikten adamlarla karşılaşıyoruz.
Hadi dalan dalan dalan.
Gene oyun bildiğimiz üzere.
Tamam ben gidiyorum.
Roketi vardı sanırım. Yok.
Ya roketi varmış da atmış sanırım.
Aa lobi. <laughs> Peki.
Tamam.
Mükemmel.
Bu videomuz da bu şekilde arkadaşlar. Geçişimi yapacağım ama şimdi yeni bir maça daha hiç böyle M24 görmediniz diyorum. Bakın. İzle.
Kankam. No.
Bak adam önümde.
Aa, ne yapıyorsun lan sen burada? Dostum.
Kafasına koyuyorum bir tane. Koyamıyorum sonra baya baya eksisi var.
Dostum. Ha, AFK değil misin sen? Ha, öküz gibi ses duyuyorum bu arada. Kaç kişilerse. Kankam sen düştün mü? Tamam. Oy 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 oy. Ay abi özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Ölmüyor lan.
O adam ölümsüz çıktı abi, ölmüyor, ölmüyor Muhittin abi. Ya. Lan bir öl.
Oğlum ölsene ha, helal lan.
Ha bu düştü. Ay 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 dur, sıkma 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 sıkma.
Arkanda arkanda ne yapıyorsun oğlum? Nereye kaçıyorsun? Cam bas bir şey yap bari.
Abi adamlara 110 tane mermi sıkıyorum, ölmüyorlar lan. Şimdi bir altta var bir.
Altta altta sağında vuracak seni.
Aha.
Vurmuyor. Aha.
Kankam seni bir düşürebilir miyim?
Helal lan. Helal lan sana.
Üf, üçü de gitti, bir kaldı abi.
Altında bir tanesi olması lazım. Biraz önce gördüm. Sen niye göremedin?
Lan üçünü karşımda görünce.
Hayır hayır.
Ay ay ay. Lan ne yapıyorsun? Lan üçünü karşımda görünce altına mı ediyordum ya.
Hadi oğlum.
Kardeş. Seni ipletik olsun diye 24'le vuracağım lan.
Bak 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 bir de fantazi deniyor. Bak sen neyine fantazi ya? Yeleğin yok bir şeyin yok. Sen ne yapıyorsun?
Ay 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 abicim özür dilerim, ne 24'ü ya, sana 24 işlemiyor, pardon özür dilerim, zaten 3'te kaldı. Şimdi sana söylüyorum size, ya bu adam ya ben.
Ölmedi lan.
Ölümsüz abi bu adam, ölümsüz ya, bak bak üçü de ona sürünüyor ha.
Hadi oğlum alırsın onu be.
Bak smoke da attı oraya.
Hiç hatırlamıyorum bu arada aldım mı diye.
Şimdi smoke'un içinde kalırlarsa orayı dersen bombayla alırım. Kankam. Bomba ister misin çocuk adam?
Bomba atacak. Bakalım bombacı mülayimliği o zamanlarda çalışıyor mu?
Aa, smoke'un içine koşuyor.
Adam.
Ya hayır, smoke'un içine koşmuyormuş.
Aa, ne yaptın?
Aha ikisi gitti.
Helal senin kaldırmasına izin vermemişim.
O biri gitmiş. Aha birini daha düşürdüm son anda yani. Sen de öl bakayım, tamam.
Bak sen.
1v1 kaldık o adamla. Ay alan geldi.
Alır muyum acaba onu ya?
İnşallah oradaki araba içeride. Bir şey olamaz.
Alan geliyor. Ve ben alana mı ölüyorum?
Çok güzel, adam kaçtı ve ben ölüyorum arkadaşlar. Aa araba içeride oldu.
Aa, adamla fight atmıyoruz, alana ölüyorum ya.
Bir şey olamaz. Bu kadar güzel M24'lerim boşa eğlenmez.
Ya şaka gibisin ya.
Video beğenmeyi unutmayın.
Oğlum çok güzel şekilde 1 vs 4 atabilirmişim orada ama kaçırmışım. Şimdi burada da şey var. Eski PUBG Mobile Lite'da zombi modu vardı. Kaldırdılar ah be abi. Aga be. Aga be.
Onu sevmeyen çok ama hepsi tuttu.
Sesi kapatacağım çünkü cüme. Dur şimdi açacağım. Orada arkadaşlar telif yiyecek müziğimiz vardı.
Cehennemine geri yollayalım o zaman.
Baksana şuna ya abi.
Sürü gibiler oy. Bak bak nasıl saldırıyorlar ha.
Abi nereden nereye be ya? Ya şu zombi modunu falan niye kaldırıyorsun kardeşim?
Sanki düşmanlarına geliyor.
Zaten oyunda iki tane şey var. Arada girip zevkini oynuyorduk, ne güzeldi ya.
Ya tamam bir ya yanlışlıkla şey kullandım.
Ya şuna bak abi. Taktik yapmışım, çatıya çıkmışım, onlar çatıya çıkamıyor diye.
Oo kusma.
Ya abi ya. Çok güzel zamanlarda değil miydi? Bu zamanlar oynuyor muydunuz oyunu bilmiyorum.
Lan köpeğim.
Bak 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 köpeğe bak nasıl zıplıyor.
Lan ne lan onu köpek, ne yapıyorsun sen adam ha? Abi bu arada
Baksana ayı mayı vardı böyle. Koca göbekli seni.
bir öleceğim mi artık? Allah'ın ayısı.
Patlayınca hasar veriyor muydu ya hatırlamıyorum ki. Ölmüyordu anasını satayım. Olaya bakar mısın ya?
Oğlum dur dur dur. Abi ben burayı şimdi nasıl temizleyeceğim biliyor musun? Bir dakika.
Sanırsın boncuk atıyoruz abi.
Hadi bakalım.
Bak bak oyun ne kadar gelişmiş ya. Attığımız şeyler alevli vuruyor bir de.
Abi bayılıyorum buna.
Bak ya.
En sevdiğim şey bu ya.
Bu video beni çok derinden bıçakladı arkadaşlar.
Biraz
Şöyle bir tane vuruşumuz vardı. Onun için açtım aslında bu videoyu ama başında görmüştüm. Burada uzağa sıkmayı deniyorum falan. Hatta sonra gidiyorum.
Hop ama bir
Dur, vurdum mu? Vurmadım herhalde. Uzağa sıkarken dur. AKM ile baymış mıyım?
lan bir mermiyle benim.
Oha. Lan hiçbir şey gözükmüyor. Buradan orayı nasıl vurdun lan sen? <laughs> Ya kafayı yedim Baydogan, kendine gel.
Oha! Abi.
Babaya bak, ona bir tane vuruyor.
Hoppa! Çok güzel.
Yetmiyor ama ona vurmak.
Hile. Hile.
Hızlı sürünüyor lan o. Oha.
Lan.
O zamanlar bile sürüngenler var mıymış lan?
Bir dakika, nasıl abi? Ya at şunu at. Lan bir dur zombi ya.
Bir fantaziye bak abi.
Lan oğlum.
Sniper'ı AK'yi bırakıp sniper'a devam ediyor.
Ya abi adam nasıl ışınlandı öyle gitti? Oğlum ne oluyor lan?
Baba bak arka burada işte tam.
Aa! Hepsi M24 istiyor lan. Vur abi hop.
Bak koyuyorum ona bir tane içe, o tam patlayacak.
Güzel. Pat.
Arkamdan biri sıkıyor.
Aa!
Diyorum sen hayırdır ya.
Lan lan bro. Let's fuck bitch bro abi. Abi yok böyle bir şey ya.
Güzel. Bu da böyle güzel bir zombi modu şeyiydi arkadaşlar ama yapacak bir şey yok.
Abi sil oynuyor.
Şimdi birazcık daha yakın zamana geldik. 3 yıl öncesine. Burada güzel şeyler başarmış mıyız bakalım. Kalitemiz niye böyle çöp? 480p'den 720p'ye alalım şunu ya. 1.
Enemy. Enemy down. Enemy.
Canım benim be.
Enemy down.
Bunları Samsung Note 5 ile yapıyorum arkadaşlar. Cihaz hala duruyor ama bir maça girince acayip şekilde ısınıyor yani. Oynanmaz halde.
Enemy. Enemy down.
Bak sen.
Enemy. Enemy down.
Helal lan. O zamanlar oyundan da bayağı zevk alıyormuşuz ya. Baksana abi, çatır çatır oynuyoruz. Kesitler çıkartıyoruz. Şimdi baba oynuyor abi.
Enemy down.
Bakalım bir neler var. Morlu sete bak abi. Oo, ne yapmışım?
Enemy down.
Şöyle bir bak, aradan sokup, pencereden sokup kapıdan sokmuşum. Öyle patlamış.
Enemy down.
Öyle bir bombaydı bu. Çok iyi hatırlıyorum bunu. Bak. O zaman bile S12 ile mücadele ediyormuşum be.
Enemy down.
Yeter artık, bıktırdınız beni be. Bu da burada sadece bu var. Devamını izlemedim öyle. Bak bak.
Enemy down.
4x Baydogan bir başka değil miydi? Baba oynuyor ya. Dur dur bakalım bir.
Enemy.
Enemy.
Birini alıyor, arkadan sıkan var.
Enemy down.
Sen ne diyorsun ya?
Enemy. Enemy down.
Ya oğlum eski Bay Doğan bile böyle dönüp refleksler falan atıyormuş ya. Abi yok yok yani bak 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 vuruşa bak. Ananı satayım.
Enemy down.
Ne diyorsun? Abi sen nesin ya?
Enemy
Bak reklam çıktı. Bay Doğan senin kaderin ne var oğlum bu oynamak? Senin kaderin ne var? Bak eskilerden beri böyleymişiz.
down.
Bu arada arkadaşlar dalgasına söylüyorum yani. Sizler de yaparsınız bu vuruşları.
Down.
Ben sadece böyle birazcık daha efekt katayım da yani. Ama yine de güzelmiş yani.
Enemy down.
Yalan mı söyleyeyim kardeşim? Tam ne zaman 3 yıl önce yapıyormuşuz bunu ya.
Enemy. Enemy down.
3 yıl önce ya. Adamlar şimdi gelmiş bana config diyor. Burada hassasiyet ayarları falan var. Fatih sıralaması 10'uncuyum. Yani Avrupa'da.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Daha burada daha birinci değilim herhalde. Burada anlamadım. Ya da saldığım zamanlar mı? Burada sanırım Rozhok falan daha kalkmış. Aynen. Büyük ihtimal Rozhok'un olmadığı zamanlar. Yok var. Yok. Rozhok'u kaldırıp Turtle getirdiler. Yapacağınız güncellemeyi yani. Boşuna bomba falan atıyorum burada. Bakalım bir şey var mı? Bunda pek bir şey yok herhalde. Geçelim mi? Gelelim mi buna? Bak. Diyorum bak, eğer bu video hoşunuza giderse devamını çekmemi isterseniz İtaat Bay Doğan olarak bunun bir devamını yapacağım.
Neredeler? Buradalar mı?
Ama tabii ki eğlenceli olacak. Böyle ciddili olmayacak.
Bitirdin mi?
Eskiden böyle kavga ediyorduk. Diğer ekiplerle iç içeydik böyle.
Burada şuradan bir şey yazacağız.
Yani direkt böyle bak.
Geldi. Önümüzde.
Burada burada burada.
Hele özellikle bu ekiple var ya, anında böyle birbirimizi patır kütür kesme peşindeydik. O yüzden hepsi gizli duruyor.
Anasını.
Eğer isterseniz çekerim abi. <laughs> Asım burada küfür ediyor sanırım. Bak burada bunları vuruyoruz. Eğer isterseniz dediğim gibi İtaat Bay Doğan olarak serinin devamını ettirebilirim.
Lan. Değişik.
Güzeldi. Burada bunu söylemek için bunu kaydettim kenarda.
Yallah lobi.
Eğer birileri bizi öldürünce havalanıyorsa bu bizim iyi oyuncu olduğumuz kadar. Uuu. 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 Sen ne diyorsun ya? Bak sen şuna. Bak erkeğe bak, tek erkek ya. Arkadaşlar bunda da bakın e-sport tarafı. Burası e-sport oyunda. Bilmeyenler için gösteriyorum. E-sport burada bak, tokiler mokiler yok. Burada ev vardı. Burada tokiler vardı. Eski e-sport bu şekildeydi. Bu sırada da Rozhok duruyor. Turtle falan yok oyunda. Yani güzeldi bence. Ama sonradan yani niye bilmiyorum ama ya daha fazla yer eklemek için yaptılar ya da oyunun alanını düşürmek için birazcık daha bir şey yaptılar ya da mobilden farklı olsun diye yaptılar, bilmiyorum. Bu şekilde bir şey yapmışlar. Devamına bakalım. Bak bak bak, buradaki 1 vs 4'ü izle. Sağlam ekip karşımdaki bu arada. O 3. sezonun sağlam ekiplerinden bir tanesi. Birini vurdum. Atlıyor bizimki. Ya. Birini bayıyorum Jack'i.
Artık yeter diyorum. Bayağı bir vakit kaybettim diyorum ya, oynuyorum direkt burada üzerlerine. İzle. Ama arkadan sıkanı vuruyor. Neresin oğlum? Helal olsun sana. Bak ne yaptım orada, gördünüz mü? Bak. Bak bak. Arkadaki adama sıkıyorum önce bak. Gördünüz mü? Saniyeler içinde onu da vuruyorum bak. Babaya bak baba. Baba oynuyor. Bak izle. <laughs> Bak görüyor musun abi? Çatır çatır oynuyorum. Bu introyu da eskiler hatırlar. Yapma be. Yapma be. Duygulandırma bizi be. Burada da arkadaşlar Avrupa birincisi olduğumu göstereyim. O zamanlar 3. sezonda Avrupa birincisiydim. Üniversite sezonu yılım olduğu içinse hazırlık yılımda. Mecburen bıraktım oyunu. Ondan sonra sıralamayı bıraktım. Yani bakın burada yeni gelmiş tabii ki sunucumuz ama ben burada Avrupa birincisiydim. Hatta vuruşa bak gerçek. Burada ölüyorum. Bak bak şu vurduğum vuruşa bak Allah aşkına. Bu değil. Bunu vuruyorum tamam. Gerçek. Bak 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 bak. Bak. <laughs> Ulan var ya ne güzel zamanlardı abi. Güzeldi ama güzeldi arkadaşlar. Yani eski videolardan daha böyle çok çok var. Eğer siz de isterseniz bu serinin devamını ettireceğim. Dediğim gibi yorumlar kısmında yazıp video beğenerek de bunu belirtebilirsiniz. Eğer 2000 like gelirse bu serinin devamı gelir. Nasıl? Bence güzel anlaşma. Bayağıdır da 2000 like görmüyorduk. Bu video sayesinde inşallah görürüz. Bu videoyu eğer görenler beğenirse çok sevinirim. Uzun bir video oldu zaten. Bu arada dediğim gibi ikinci kanalımıza abone değilseniz açıklama bölümünde kısmında linki var. Gidip abone olabilirsiniz. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.